Nisa'yla Minecraft kanalıma hoş geldiniz. Minecraft.
Survival'ın 3. bölümündeyiz.
Evet, öyle diyelim kısaca. İkinci bölümde fakirlikle savaşmıştık. Pardon.
Fakirlikle sonuçlanmıştık desek daha doğru.
Evet. Ama şimdi madene ineceğiz. Şimdi burada bir şey yapalım. Nasıl yapılıyordu? M'ye basıyoruz sonra.
Buraya bir tane set spawn yapacağız. Ölür.
Abi nasıl yapıyoruz?
Yani buraya ışınlamak için güzel olur.
Bir bana da göstersene. Yani söyle. Neye basıyorum?
3 noktaya basacaksın.
Bastım.
Sonra orada set respawn position var.
Bekle. Teleporta basmıyor muyum? Ya neye basıyorum?
Aa, pardon, özür dilerim.
Bir söylesene.
Evet, teleporta basacaksın. Ama yine de set respawn position'a bas.
Anlamadım nasıl.
Ölünce de burada doğacaksın.
Ya, bir açıklığı söyler misin? Neye basacağım?
Set respawn position basacaksın.
Bastım. Hiçbir şey olmadı.
Tamam, şimdi o ölünce buraya doğacaksın gibi anlaşıldı.
Hı.
Sonra teleporta bas.
Bekle.
Ve ad diye bir şey çıkacak.
Bastım.
Ada bas.
Evet. Bastım.
Ve
Ne yazalım? Ev mi?
hayır, home sweet home.
Ya hayır, doğru düzgün Türkçe.
İyi, tamam, sen istediğini yaz. Sweet.
Bizim ev. Ben bizim ev yazdım. Evet, tamam.
O benim de şarjım bayağı azaldı. Bana yemek lazım bu arada. Bana zombi vurmuştu.
Benim de üç canım yok. Bir an önce yatak yapsak ya.
Güzel yapmışım kapıları, değil mi?
O spider var, eve girecek şimdi.
Tamam.
Yukarıdan eve girdi.
Ben dalarım şimdi. Tamam, hallettik hadi. Aa, ben ok yapacağım. Aa, olta yapabiliyorum.
Yapsana.
Evet, balığımız olmuş olur, ne güzel. Hadi.
Yaptın mı?
Hı hı, elimde.
Nerede? Yo, ben göremiyorum.
Sana gözükmüyor çünkü bendeki bir mod. Ben balık tutmaya gidiyorum. Yemeğimiz olur, hadi görüşürüz.
Ben balığı da göremem ki o zaman.
Yok, görürsün balık.
Orada spider var, dikkatli olsan iyi olur. Hadi görüşürüz. Oradakini de öldür. Dur kardeşim, ben de geliyorum. Hiç bensiz hayat olur mu? Şunları da alalım. Yani asıl video çeken kişi benim. Asıl her şeyi benim yapmam lazım.
Bak geldi. Balık.
Niye yiyorsun? Eve getir ya.
Evet, biraz ben doyuyorum, sonra sen doyarsın.
Benim de doymam.
Ben balık tutuyorum. Ama balık bir can veriyor.
Çok da ver.
Pişirince 2,5 veriyor galiba, öyle demişti. Hani 2 veriyor.
Beklet o zaman, pişirelim. Ben şu ineği öldürmeye gideyim. Tamam.
Bu inek değildi, o benim oltamın ucuydu.
Yo.
Bakayım sen de nasıl duruyor.
İnek de.
Bak ben de böyle Nisa.
İyi o zaman koy, ben öldüreyim. İnek et olur hadi.
Yok hayır, ben balık tutuyorum. Balık bayağı can veriyor. Bekle.
İnek eti daha çok can veriyor.
Hayır Nisa.
İnek eti daha çok can.
Git ya, ben balık tutmak istiyorum. Sen git.
İyi tamam, gitti. Bak burada maden var.
Tamam, en son gireceğiz oraya.
Buradan taş toplayabiliriz.
Bir tane daha yemem yeterli. Ha, çok çabuk geldi bu sefer. Aa, yanlış taraf. Kandırdı beni balık.
Ben buradan taş topluyorum biraz.
Evet.
Burada demir var. Oh no, boşuna kırdım.
Sende balık gözüküyor mu?
<laughs> Bilerek kırdım.
Dur Nisa. Zombi geliyor. Sende balık gözüküyor mu Nisa?
Ha, zombi nerede?
Sende balık gözüküyor mu?
Nerede balık?
Elimde mi? Dur tekrar alayım. Yok gözükmüyor tamam. Tamam sen yiyemezsin. <laughs> Dur yere atayım.
Bana ver.
Atıyorum sana.
Ah, gölgesi var, aldım. Bu görüyor musun bak.
Yok o değil.
Hangisi?
Boşa gitti.
Abi yapma, öleceğim zaten, canım az. Canım şey, ben şu koyunları öldüreyim.
Neyse. Sen şey yiyemeyeceksin. Ama Nisa bak, bu inek ya, bak yukarıdan attığım an yere bu ölür ve bir sürü et olur. Nisa bak.
Hı. Neredesin?
Bak atıyorum ya.
Ya bize madene girmemiz lazım. Şu anda videodayız biliyorsun değil mi? Ve şu anda boşuna sadece oyalanıyoruz.
Doğru aslında. Hadi gel eve gidelim.
Ve video 5 dakika oldu bile.
Ağaç kesmemiz lazım bizim hadi. Aşağıdayken bari ağaç keselim.
Şu anda acil olan şey madene girmemiz lazım. Hadi gel bak, burada bir tane maden var.
Pickaxe'imiz var mı? Benim pickaxe'im yok.
Öldür şu zombiyi.
Önemli olan tahta asıl. Şurada biraz taş kes. Şu demirleri alalım. Bana da pickaxe lazım.
Alamayız ki.
Hazırlıklı değiliz ki madene.
Hadi gel o zaman eve gidip hazırlık yapalım biraz.
Hızlı koş. Ev nerede?
Bilmem.
Ha bak buradan gidiyorduk. Ben yol yapmıştım.
Beni bekle. Ya benimkisi tıkanıyor. Dokunmatiği bozulmuş. Tıkanıyor derken dokunmuyor. Hissetmiyor daha doğrusu benim de. Şuradaki koyunları öldürelim.
Sak benim gibi yapak.
Dur ya.
İyi sen öldür sonra gelir.
Neyse gelince öldürürüz. Nerede gitmiştin sen? Nereden gittin sen? Ya nasıl çıktın oraya?
Ben altıma koyarak toprağım vardı.
Benim niye toprağım yok?
Ben kazmıştım ya. Ben atarım tamam Nisa yukarı çıkınca.
Merhaba.
Ne yapıyor? Aa biz ışınlansaydık. Teleport olsaydık. Sen teleport mu oldun?
<laughs>
44 tane toprağım var. 22 tanesi sana gelsin.
Hadi gel şey alalım.
Bak.
Çubuk alalım. Oradan taşla şey yapmak için. Bir de çubuk yok. Bende 12 tane şey var. Çubuk yapacağım bunlarla.
Ay yanlış.
Orası benim chestim ya.
Tamam ben sana koydum 22 tane.
Aa taş kürek yapabiliyorum ama hiç yapmayacağım. Ulan inek girdi. Heh tamam öldüreyim dur. Ya niye yapıyorsun? Öldüreyim. Aa. Gel lan buraya. Ya ne yapıyorsun? Tam öldürecektim.
Hayır öyle mi olur? Hadi gel. Biz gerçekçi yapıyoruz.
Hadi gel madene.
Aa bir tane okum var. Ya yapsaydık.
Aa madene girelim mi? Video zamanımız gidiyor.
Akşam oluyor ama.
Şu an bu videoda hiçbir şey yapamadık yani.
<coughs> Cidden yapamadık.
Kumla cam bir de yaparız, bir de madene gireriz diyorduk.
Kalmadık.
Hadi gel akşam olur, ne yapalım, gireceğiz. Sabah olmasını bir de bekleyemeyiz.
Bize yatak lazım, yatak. Ben dışarıda koyun görmüştüm. Ben şimdi
Birkaç tane koyun mu görmüştün?
aha. Ben onları öldürüp geliyorum.
İyi tamam ben evdeyim.
Ha?
Ağaç da kes, tahtamız yok. Tahta lazım.
Tamam. Yok, ağacı sonra keseriz.
Dur ben sana bakayım neredesin.
İnek de öldürüyorum.
Ah, bak seni görüyorum. Koyun da öldür. Çok koyun öldür.
Kaç tane yün lazımdı?
Var birkaç tane diye biliyorum. 3 tane var. 3 tane farklı koyundan. Dikkat et.
Aa, suyun altında kalmış. Ben de
İnek etlerini ye.
yiyeceğim zaten. Balık tutuyorum yoksa. Yetmedi.
Ben de şuradaki inek etlerini yiyeyim. Ya bir şey diyeceğim. Abi. Ay sanırım ben armor yapabiliyorum. Yok.
Ben teleport oluyorum oraya.
Hop, ne haber?
Ben de şansımıza tam 3 tane yün buldum. Öldürdüm.
Aferin. Tahta lazım ama ben hepsiyle çubuk <laughs> yaptım.
Hepsini çubuğa mı harcadın?
Evet, ne yapayım sanırım.
Ne yapmasın?
Yok, 4 tane var. Yeter mi? 4 tane yetiyor mu? Evet yetiyor, tamam. Tam yetiyor. Yo, yetmiyor. 2 tane daha lazım ya. Şansa bak. 2 tane daha tahta lazım. Şu ikisini şimdi kıralım.
Ay.
Kırmayalım mı?
Kalmıyor.
Sabah olunca koyarız. Buradan gidip odun ağaç toplaman lazım.
Cidden ağaç toplayayım çekek. Ya da beraber toplayalım gece.
Gel bak şuradakini. Aa bak buradaki olmuş, hadi bunu keselim.
Ben keserim, sen git ev işleriyle uğraş.
Ne ev iş.
Bende balta var, çekil.
Benim baltam yok. Sorun orada. Dikkat et, zombi spider falan filan gelmesin. Şu iki kapı çok gereksiz olmuş.
3 tane çıktı önce üçünden.
Birini kırıyorum. Çok gereksiz olmuş. Ya çık, kırıyoruz şurada. Kapı kırıyoruz herhalde.
Ben bir tane yatak yaptım. İşte sana diyorum.
Dur be, sakın geçme. Kapı kırıyoruz şurada. Heh, tamam aldım. Tek kapı yeter. Yaptın mı bir tane yatak? Çekil.
Aha, senin de şimdi yapmam lazım.
Tahta ver.
Bende 3 tane var.
Chest'e koy.
Ay pardon. Ay pardon. Şunları da alalım. Tamam, ben de şimdi ikinci yatağı yapıyorum. Yuppi. Hadi hemen uyuyalım. Yes be, yataklar da bitti. Hadi yat. Hemen sabah olsun, hemen acilen madene girelim. Çünkü 12 yok, bitirmemiz lazım.
Evet, sonra da
12 dakika olmuş.
bir seferde 15 dakikada bitsin.
Yüklenmez ki.
Döner bir şey olmaz.
Ama yüklenmezse işte en tüm Survivor çöpe gider. Sorun orada. Anlıyorsun değil mi?
İyi tamam, birazdan bitiririz. Madene gidelim. Orada da bitirelim.
Madenin içinde bitireceğiz arkadaşlar.
Buraya ışınlanalım. Hatta ışınlanmayalım. Sıradaki bölümü oradan devam ettirelim.
Evet bekle. Maden eşyalarını al. Tüm eşyalarını al işte.
Torç bile yok. Orada işte kömür falan bulacağız. Orada demir de bulmuştuk.
Orada yapacağız. Crafting table'ı kır.
Bende pickaxe yok. Bana pickaxe lazım.
Benim de balta yok. Gerçi baltaya gerek yok ki.
Ama ben kendim yaptım. Crafting table kendimiz yapmamız lazım ama.
Alsana şuradakini işte.
Şimdi odun kesmemiz lazım ilk başta, önemli olan.
O zaman bence odun kesip bitirelim. Çünkü abi gerçekten şey oluyor.
Evet. Bayağı bir ağaç kasalım.
Madende yani bu bölümde fakirlik olmadı çok.
Ağaç kasalım.
Fakirlikten çıkış oldu bu bölümde biraz.
Aa, şarjım bitti. Neyse biz de bitirelim hadi o zaman.
Evet, ne yapalım?
Şarjım bitti.
Ben de zaten tıkandım. Bu bölümde fakirlik... Ben de tıkandım. Bu bölümde arkadaşlar fakirlikten hafif çıkış bölümü oldu. Abi, beğendiyseniz videoyu beğendiyseniz beğenmediyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ve başka videolar bizimle birlikte olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.